Ay onları düzgün koyun arabaya, olur mu? Karışmasınlar.
Ah. Çok yakıştı bunlar sana. Çok güzel oldun.
Ay çok teşekkür ederim.
Hazal, yarın bugün aldıklarımızdan giy mi? Seni bir yere çağıracağım.
Nereye?
Sürpriz.
Ay sürprizlere bayılırım. <laughs> Ne sürpriziymiş acaba?
Yarın anlarsın.
Peki madem. Öpeyim babaanneciğim.
Canım, canım, canım.
Canım.
Hadi güle güle.
Görücü usulü nedir baba? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz?
Oğlum bu görücü usulü değil ki. Siz Hazal'la zaten tanışıyorsunuz.
O daha kötü. Yani ben hiç o kıza öyle göze bakmadım ki.
Tamam, anlıyorum. Ama oğlum yani bir kere buluşsanız, iki muhabbet etseniz, hayır belki fikirleriniz değişecek.
Yani bir sohbetten ne çıkar ki oğlum?
Yok, yapmam, yapamam. İmkansız.
Duru için değil mi? Onun için bu kadar kızıyorsun. Hiç bakma annene. Annen söylemesi de ben farkındayım. Aksoylara bile bile yakınlaştın. Amerika'da işini bıraktın geldin. Altın gibi mesleğin var, hiç ilgilenmiyorsun. Aksoylarla beraber kıyafet tasarlıyorsun. Niye? O kıza daha yakın olmak için. Değil mi?
Baba yanlış anlıyorsun. Yani ilk baştaki amacım tabii ki o değildi. Ama sonrasında...
Tamam oğlum, hadi ikna et o zaman beni. İzah et. Aksoylara niye bu kadar yakınlaşıyorsun?
Bir sebebi yok baba.
Güzel. O zaman Duru meselesi de yok demektir. O kızla görüşmeyeceksin. Anlıyor musun? Bunu ben sana daha önce de söyledim. O kızla sen olmaz oğlum. Bak bu konuda ısrar edersen Haluk Beylerle de bütün hukukumuzu kesmek zorunda kalacağım.
O ne demek?
Haluk Beylerle bütün münasebetimizi bitiririm. O zaman senin de oraya gitmene gerek kalmaz. O kızı da göremezsin demek.
Yok artık yapamazsın baba bu kadarını.
Oğlum. Bak ne olur inat etme sen. Baban Duru'yla olmaz diyor. Bir sözümüzü dinlesen.
Tamam baba. Yarın gideceğim görüşmeye.
Dünya seni suçlu ilan etmiş. En büyük günahları işleyenler masum. Sen mahkum olmuşsun. Sevilmemeye, yalnızlığa, kimsesizliğe mahkumsun. Senin olanı elinden almışlar da bağıramamışsın. Ne o? Yoksa sesini de mi çalmışlar? Varını, yoğunu, nefesini bile almışlar. Sesini sana bırakırlar mı?